Bikini diyetinde diğer popüler diyetlerde olduğu gibi protein ağırlıklı beslenme söz konusu değil. Tamamen diyetin ilkesi karbonhidrat sayımına dayalı. Protein elbette ki diyette olmazsa olmaz çünkü vücutta yapım için ve doku onarımı için oldukça gerekli olan bir besin öğesi olduğu için protein alımı olması gereken normal değerlerde tutulmuş. Aslında bikini diyeti içerisinde düşündüğünüzde 1400 kalorilik bir beslenme düzeninde protein, karbonhidrat ve yağ oranı olması gerektiği gibi hesaplanmış. Sadece karbonhidrattan gelen enerji düzgün bir şekilde tutulmuş %50-60 arasında. Fakat karbonhidratın içeriği dikkat ediliyor ve içerikte eğer karbonhidratların miktarları karbonhidrat sayımı yapıldığında 50 birimin üzerine çıkarsa diyetin bütün özelliği ortadan kalkmış oluyor. Bikini diyetini yapacak kişilerin mutlaka besin tercihlerini artık değiştirmeleri ve hayat boyu da bu besin tercihleriyle yaşamaları gerekiyor. Çünkü glisemik indeksi yüksek olan besinleri tükettiğinizde diyetin bütün örüntüsü ve etkisi ortadan kalkmış oluyor. Bu nedenle şekerli yiyecekler, unlu gıdaların hepsinden uzak durarak bu beslenme düzenini bütün hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor.